Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Geet masum bir aile kızıdır. Ailesi onu zengin olan Dev Kurana ile evlendirmeye karar verir. Dev aslında evli biridir ve kardeşi ile yaşadığı bazı tartışmalar nedeniyle ailesinden uzakta yaşamaktadır. Dev, Geet ile evlendikten sonra onu havaalanında terk eder. Geet köyüne geri döner. Daha sonra hamile olduğunu ve Dev'in gerçeğini öğrenir. Ailesi ondan çocuğu aldırmasını istediğinde bunu reddeder. Geet ölmek üzereyken Man onu kurtarır. Geet ailesiyle tüm bağlarını keser ve bir iş için Delhi'ye taşınır. Aldığı iş bir sekreterlik işidir ama kimin sekreteri olacağını bilmiyordur. Daha sonra ise Man'ın sekreterliğini yapacağını öğrenir. Man'ın Dev'in kardeşi olduğunun farkında olmayan Geet ve Dev'in Geet ile evliliğinden haberi olmayan Man birbirlerine zamanla aşık olur. Dev ve eşi Nayantara geri döner ve Man ile yaşamaya başlar. Man, Geet'in hamileliğini bildiği için öfkelidir ama daha sonra Geet'in bebeğini kabul eder ve nişanlanmaya karar verirler. Dev, Geet'i bulur ve Man ile kardeş olduğunu söyler. Geet'in ilişkilerine olan inancı kırılır, nişanı bozar ve Man'dan uzaklaşır. Man gerçeği öğrenir ve Dev'i hapse attırır ancak daha sonra Geet'in yardımıyla onu kurtarır. Geet, Man'ın kendisini geliştirmek için kullandığını düşünür. Ondan uzaklaşır ancak daha sonra uzlaşırlar. Nayantara Geet'i öldürmeye çalışır ancak terastan düşer ve komaya girer. Kardeşi Arjun ise Geet'ten intikam almaya karar verir. Bunun için de Anvesha'ya el uzatır. Daha sonra Nayantara'nın kötü niyetlerini öğrenir ve Anvesha ile birleşir. Geet'in kardeşi onu öldürmeye çalışır ama Man onu kurtarır. Evlenirler ama evlendikten sonra Man Geet'ten uzaklaşır. Geet hamile kalır ama yere düşünce çocuğunu alırlar. Daha sonra Man, Geet ve Dev'in yakınlığından şüphelenir ve bu durum beni rahatsız eder der ve Geet'ten ayrılır. Daha sonra tekrar barışırlar ve bir araya gelirler. Bu sefer de Geet çocukluk aşığı tarafından kaçırılır ve Man tarafından kurtarılır. Man, üvey annesi Parminder tarafından saldırıya uğrar ve hafızasını kaybeder. İlk başlarda Geet'i hatırlamaz ama zamanla onu hatırlamaya başlar. Geet ile de tekrar bir araya gelirler. Dizi ikilinin bir bebeğinin olması ile biter.